Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft Hamachi server kurmayı göstereceğim. Öncelikle videoyu like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni serilerimiz devam edecek. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle Minecraft server dosyamız var. Ben bunu basacağım ve açıklama kısmına yazacağım size. <clears throat> Daha sonra açıklama kısmından indireceksiniz arkadaşlar bunu. Böyle bir şey gelecek. İlk başta arkadaşlar yapacağınız tek tek anlatıyorum. Dikkatli izlerseniz yaparsınız. EULA diye bir dosyamız var. Açıyoruz arkadaşlar. Burada şura sizde false olur. Yani böyle false yazar. İlk önce burayı bir true yapın. Hani sıfırdan indirirsiniz. Bu server dosyasını sıfırdan indireceksiniz. Eğer benim indirdiğim atarsanız hiçbir şey değiştirmenize gerek yok. Burası arkadaşlar true olacak. Böylece zaten hiç değiştirmenize bile gerek yok. True olarak kalacak burası yani. Daha sonra arkadaşlar Hamachi'yi indireceksiniz. Hamachi'nin linkini de koyacağım aşağıya. Oradan Hamachi'yi indirebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar Minecraft server dosyamıza burayı true yaptıktan sonra Minecraft server.1.exe dosyamızı açıyoruz arkadaşlar. Birkaç ayar dosyamız daha var. Onları da göstereceğim. Bakalım. Evet, böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Bu sürekli açık olması gerekiyor. Karşı tarafta da açık olması gerekiyor. Aynı dosyaları karşı tarafta yani arkadaşlarınız da indirmesi gerekiyor. Bunu bir kapatalım. Şu server ayarlarını göstereyim arkadaşlar. Şimdi server diye bir dosyamız var arkadaşlar. Bunu Notepad veya işte not defteriyle açıyoruz arkadaşlar. Ben Notepad kullandığım için Notepad'da açıyorum bunu. Daha sonra arkadaşlar ayarlarımız genel olarak böyle olacak. Buraya şuraya server IP'mizi yazıyoruz. Hamachi'den yazacağız bunu. Diğer ayarlar böyle gördüğünüz gibi ayarlarsınız. Zaten arkadaşlar burayı true yaptığımız zaman, şunu başlattığımız zaman bu dosyalar otomatikman gelir. Yani sizde yoksa. Eğer hazır benim indirdiğim indirirseniz böyle olacak. Neyse arkadaşlar başlayalım. Hamachi'mizi açıyoruz. İndirdiğimiz Hamachi'yi kuruyoruz bilgisayarımıza ve açıyoruz arkadaşlar. Hamachi'miz başlatılıyor. Başlatsın bakalım.
Başlatmadı. Başlat şunu ya. Allah Allah. Hamachi'mizi açtık arkadaşlar. Hamachi'yi açtıktan sonra böyle bir ekran geliyor. Hamachi'ye kaydoluyorsunuz işte. Kaydolma falan basit zaten. Sonra işte yeni bir ağ oluştur diyorsunuz. Ben oluşturmuşum zaten burada gördüğünüz gibi. İşte hakimli, parola falan varsa bilmem neyse yazıyorsunuz. Arkadaşınıza veriyorsunuz. Şu sizin IP 2599 132. Bunu <clears throat> server dosyamıza yazılı olacak yani bu. Hemen bir kontrol edelim. Yazılı mı yazılı mı değil mi bakalım bir. Bakıyoruz. Yazmışız. Aynen. Server IP bu olacak. Yani sizin bilgisayar IP'niz oluyor. Hamachi IP'niz. Kapatıyoruz arkadaşlar. Gelecek arkadaşlar mevcut bir ağa katıl. Ağ kimliği, IP'si ve parolasıyla sizin ağa katılacak arkadaşlar. Buradan belli olur zaten. Arkadaşınıza bu IP'yi veriyorsunuz, şifreyi veriyorsunuz. Daha sonra her şeyi ayarladıktan sonra arkadaşlar Minecraft serverimize giriyoruz. Ayar dosyamızı yaptıktan sonra Minecraft'ımızı açıyoruz arkadaşlar. Bu arada Hamachi'yi yapamayanlar falan olursa yardımcı olabilirim arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Takıldığınız yerleri vesaire. Neyse 1.8, evet arkadaşlar. Play tuşumuza basıyoruz. Ve kurduğumuz Hamachi IP'mize giriş yapacağız arkadaşlar. Oyununuza girmek isteyen kullanıcılar da dediğim gibi ağa katıl dedikten sonra sizin ağınıza buraya yani kullanıcı adıyla buraya düşer zaten, görürsünüz arkadaşınızın nickini. Daha sonra aynı şu anda ben yapacağım gibi servere girecek. Serverimiz açılırsa. Evet, açılıyor. Ben bunların linkini aşağıya koyacağım arkadaşlar. Eğer linkler falan kırılırsa Minecraft 1.8 server dosyası indirirsiniz. Dediğim ayarları tekrar yaparsanız EULA'yı falan, mesela şu EULA'yı Minecraft server 1.8 dosyası indirdiği zaman şurası false'e gelir. True'ya yaparsınız. Tekrar açarsınız. Server dosyasını düzenlersiniz başta gösterdiğim gibi. Öyle girebilirsiniz arkadaşlar. Çok oyunculu diyoruz.
Doğrudan bağlan diyoruz. Ve buradaki IP'mizi yazıyor arkadaşlar. 25.130.2. Arkadaşınız da bunun aynısını yazacak. Siz de aynısını yazacaksınız. Arkadaşınız mevcut bir ağa katıldıktan sonra sizin IP'nize katıl diyecek arkadaşlar. Şu anda tabii cevabımızı açmadık. Bu hata da arkadaşlar, eğer arkadaşınız böyle bir hata alıyorsa Minecraft server dosyası açık değildir. Yani bu. Yani bu hatayı da bayağı bir internette araştırıyorsunuz. Hatanın çözümü şuydu buydu falan gibisinden videolar mevcut ama hepsi yanlış. Minecraft server dosyası olmadan, bu dosya olmadan Minecraft'ta işte şey yapmıyor yani girmiyor. O yüzden böyle sıkıntılar oluyor arkadaşlar. Bu açık açık durması lazım yani. Doğrudan bağlanıyoruz. Sunucuya katıl diyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi oyunumuza girdik. Oyuna dön. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böylece oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşınız da dediğim gibi aynı IP'den Hamachi'den girebilir. Böylelikle oyunun tadını çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi takıldığınız noktalar olursa aşağıdan yorum yazmayı unutmayın. Videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar, işinize yaradıysa. Yorumlarda size yardımcı olacağım yapamayan arkadaşlarımız için. Aslında kolay yani, basit bir şey. Dikkatli izlerseniz yapabilirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft Hamachi server kurmayı göstereceğim. Öncelikle videoyu like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni serilerimiz devam edecek. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle Minecraft server dosyamız var. Ben bunu basacağım ve açıklama kısmına yazacağım size. <clears throat> Daha sonra açıklama kısmından indireceksiniz arkadaşlar bunu. Böyle bir şey gelecek. İlk başta arkadaşlar yapacağınız tek tek anlatıyorum. Dikkatli izlerseniz yaparsınız. EULA diye bir dosyamız var. Açıyoruz arkadaşlar. Burada şura sizde false olur. Yani böyle false yazar. İlk önce burayı bir true yapın. Hani sıfırdan indirirsiniz. Bu server dosyasını sıfırdan indireceksiniz. Eğer benim indirdiğim atarsanız hiçbir şey değiştirmenize gerek yok. Burası arkadaşlar true olacak. Böylesi zaten hiç değiştirmenize bile gerek yok. True olarak kalacak burası yani.
Daha sonra arkadaşlar Hamachi indireceksiniz. Hamachi'nin linkini de koyacağım aşağıya. Oradan Hamachi'yi indirebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar Minecraft server dosyamıza burayı true yaptıktan sonra Minecraft server.1.exe dosyamızı açıyoruz arkadaşlar. Birkaç ayar dosyamız daha var. Onları da göstereceğim. Bakalım. Evet, böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Bu sürekli açık olması gerekiyor. Karşı tarafta da açık olması gerekiyor. Aynı dosyaları karşı tarafta yani arkadaşlarınız da indirmesi gerekiyor. Bunu bir kapatalım. Şu server ayarlarını göstereyim arkadaşlar. Şimdi server diye bir dosyamız var arkadaşlar. Bunu Notepad veya işte not defteriyle açıyoruz arkadaşlar. Ben Notepad kullandığım için Notepad'da açıyorum bunu. Daha sonra arkadaşlar ayarlarımız genel olarak böyle olacak. Buraya şuraya server IP'mizi yazıyoruz. Hamachi'den yazacağız bunu. Diğer ayarlar böyle gördüğünüz gibi ayarlarsınız. Zaten arkadaşlar burayı true yaptığımız zaman, şunu başlattığımız zaman bu dosyalar otomatik